Geleneksel olarak düzenlemiş olduğumuz iftar yemeğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükürler olsun ki Yüce Mevlamıza sizlerle bizleri yeniden bir araya getirdi. Bu yıl Kayseri'den yola çıktığımız otuz sekiz yıllık yolculukta Kayseri'nin plakası olan otuz sekizinci yılımızı hep birlikte icra ediyoruz, kutluyoruz. Tek başıma çıktığım bu yolda arkamda her daim nefesini hissettiğim sizlerin ve burada bulunmayan binlerce kişinin gücü ve nefesiyle buralardayız.
Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah kabul etsin inşallah. Ezanımız okunuyor. Afiyet olsun.
Ya Rabbim ve bilhassa bugün burada bulundum. Burada bulunan cümle arkadaşımızın, cümle geçmişinin ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle. Cümlemizi görünür görünmez. Kısacası siz değerli çalışma arkadaşlarım ve onlara güç veren aileleriyle birlikte hepinize ayrı ayrı teşekkür etmeyi bir borç bilirim.
Şimdiden yaklaşmakta olan Ramazan bayramınızı ailelerinizin her birinin ferdiyle tek tek tebrik ediyorum. Başta sağlık, huzur, afiyet sadece bizlere değil, ülkemiz başta olmak üzere tüm İslam alemine nasip olur inşallah. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlarken kalın sağlıcakla diyorum.